Mehdi Mektum'un sırrı nedir?
Sırrı kalpte sır etmektir.
Kıblen nedir? Delilin ne? Kurban nedir? Bedelin ne?
Kıblem yüce natık, sır delilimdir. Kurban ağzımdaki dilim, can bedelimdir.
Selçuklu diyarında boy gösteren bu Karmati güruhu ise daha evvelkilere nazaran çok daha tehlikelidir. Başlarındaki Yüce Natık dedikleri sapık, müritlerinin dillerini kesmekten çekinmez. Bunu da Karmatiliğin mertebelerinden biriymiş gibi gösterir. Selçuklu ve Gazne topraklarında yuvalanma gayretinde olan bu fasıklar, kutsallarımıza saldırmaktan da geri durmaz. Geçmişte Mescid-i Haram'da çokça hacıyı katledip Zemzem kuyusuna atmıştıkları, kıblenin yönünü değiştirmek maksadıyla Hacerül Esved'i çalmışlıkları vardır.
Sen bir yerdesin, biz her yerde. Burada iş tamam. Şu an nerede yoksan orada yok edeceklerimizin derdine yan.
Bu kan size değil, yekvücut edecek.
Onlar bizi boğmadan biz onları boğacağız. Gün bize vaat edilen düz topraklarını ele geçirip can düşmanımız Selçuklu'ya karşı mücadelemizi aşikar etme günüdür.